Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın altında, kocaman bir karınca yuvasında yaşayan minik bir karınca varmış. Adı Lilo'ymuş. Lilo çok meraklı ve enerjik bir karıncaymış ama bir sorunu varmış. Hiç sabırlı değilmiş. Bir gün anne karınca Lilo'ya görev vermiş. Lilo, bugün sabır ağacının yanına git ve orada büyüyen meyveleri toplamamıza yardım et. Lilo sevinmiş ama sabır ağacının meyvelerinin henüz olgunlaşmadığını öğrenince hayal kırıklığına uğramış. "Ama ben şimdi toplamak istiyorum," diye mızmızlanmış. Diğer karıncalar gülümseyerek demiş ki, "Beklemek zor ama bazen en güzel şeyler zamanla olur." Lilo ilk kez sabretmeye karar vermiş. Her gün sabır ağacını ziyaret etmiş, meyvelerin biraz daha büyüdüğünü görmüş. Günler geçmiş, meyveler büyümüş, rengarenk olmuş. Lilo sonunda ilk meyveyi kopardığında ağacın altına bir not düşmüş. Sabır zamanla gelen tatlı bir ödüldür. Bundan sonra Lilo sabırlı olmayı öğrenmiş. Küçük dostlarına da sabretmenin ne kadar güzel olduğunu anlatır olmuş. Sabırlı olmak zor gibi görünse de beklemeyi öğrenen herkes sonunda en güzel meyveyi toplar.